Herkese merhaba. Bu bölümde akciğer kanserinin temellerini mercek altına alıyoruz. Biliyorum konu biraz karmaşık gelebilir ama amacımız bunu hepimiz için olabildiğince basit ve anlaşılır hale getirmek. Hazırsanız hadi başlayalım.
Konunun ciddiyetini anlamak için gelin şu çarpıcı rakama bir bakalım. Amerika Birleşik Devletleri'nde kanserden kaynaklanan ölümler arasında akciğer kanseri tek başına birinci sırada. Evet, bir numara. Bu da bu konuyu neden derinlemesine anlamamız gerektiğini çok net bir şekilde ortaya koyuyor, değil mi?
Peki sürekli akciğer kanseri diyoruz ama bu tam olarak ne demek? Gelin şimdi bu hastalığın ne anlama geldiğini en basit haliyle bir inceleyelim.
İşte en temel tanım bu. Normalde vücudumuzdaki hücreler belli bir düzen içinde yaşar. Ama akciğer kanserinde bazı hücreler adeta kuralları yıkıyor, kontrolden çıkıp durmaksızın çoğalmaya başlıyorlar. Buradaki anahtar kelime kesinlikle kontrolsüz büyüme. Kendi bildiğini okuyan anormal hücreler düşünün.
Peki bütün bu olay nerede başlıyor? Tam da göğsümüzdeki o iki hayati organda, yani akciğerlerimizde. Nefes almamızı sağlayan tüm o sistemin tam kalbinde. Hastalığın nerede kök saldığını bilmek, olayı anlamak için ilk ve en önemli adım.
Şimdi eminim çoğumuzun aklına gelen ilk soruya geliyoruz. Peki belirtileri ne? Vücudumuz bize ne gibi sinyaller gönderiyor olabilir? Bu sinyalleri tanımak o kadar önemli ki çünkü erken teşhisin anahtarı tam da burada yatıyor. O yüzden şimdi bütün dikkatimizi bu konuya verelim.
Evet, işte o meşhur soru. Nelere dikkat etmeliyim? Gelin en sık görülen, en yaygın belirtiler neymiş hep birlikte bir bakalım. Bakın, listede gördüğümüz şeyler aslında oldukça tanıdık gelebilir. Geçmek bilmeyen bir öksürük, nefes alırken zorlanma, kanlı öksürük, göğüste bir türlü bitmeyen ağrı veya ses kısıklığı. Bunların hepsi içeride bir şeyler yolunda gitmiyor diyen önemli sinyaller olabilir. Vücudun bize verdiği ipuçları bunlar. Kulak vermek lazım. Şimdi işin ilginçleştiği bir noktaya geliyoruz. Kanserin akciğerin tam olarak neresinde olduğu belirtileri tamamen değiştirebiliyor. Yani her zaman az önce saydığımız o klasik belirtilerle ortaya çıkmıyor. Mesela kanser akciğerlerin tepesindeyse bakın belirtiler nasıl da değişiyor. Baş ağrısı, kolda veya omuzda ağrı, hatta göz kapağında düşme. Peki neden? Çünkü o bölgedeki tümör sinirlere baskı yapmaya başlıyor. Bu da bize vücudumuzun ne kadar inanılmaz derecede bağlantılı bir sistem olduğunu bir kez daha gösteriyor.
Ve geldik en ama en önemli uyarıya. Lütfen bunu unutmayın. Bu saydığımız belirtilerden birini yaşamanız hemen akciğer kanseriyim demek anlamına gelmiyor, sakın. Çünkü bu belirtilerin birçoğu çok daha basit, başka durumlardan da kaynaklanabilir. Buradaki kilit nokta şu: panik yapmak yerine bu belirtileri fark ettiğiniz anda bir doktora görünmek. En doğru ve en güvenli yol bu.
Peki, belirtileri fark ettiniz ve doktora gittiniz. Şimdi ne olacak? İşte şimdi teşhis ve evreleme dediğimiz o önemli sürece giriyoruz. Gelin bakalım doktorlar kesin tanıyı koymak için hangi adımları izliyor?
Bu süreç genelde 3 temel adımdan oluşuyor. İlk adım klasik bir muayene ve akciğer röntgeni. Eğer doktor burada şüpheli bir şey görürse ikinci adıma geçiliyor. Tomografi gibi daha detaylı testler. Ama kesin tanı için, hani evet bu kanser demek için üçüncü bir adım şart, biyopsi. Yani o şüpheli dokudan küçücük bir parça alınıp mikroskop altında incelenmesi. İşte kesin cevap burada geliyor.
Tanı konduktan sonraki en kritik aşamalardan biri evreleme. Evrelemeyi hastalığın vücuttaki haritasını çıkarmak gibi düşünebilirsiniz. Kanser nerede? Ne kadar büyük? Başka yerlere sıçramış mı? İşte bütün bu soruların cevabı evrelemede gizli.
Peki bu haritayı çıkarmak neden bu kadar hayati? Çünkü artık kanser tedavisinde herkese aynı elbise dönemi bitti. Tedavi tamamen kişiye özel. İşte kanserin evresi, yani vücuttaki yaygınlığı, doktorların sizin için en doğru, en etkili tedavi planını oluşturmasındaki en temel yol gösterici. Tamam, teşhis kondu, evreleme yapıldı. Şimdi sırada ne var? İşte şimdi umudun yeşerdiği yere, tedavi seçeneklerine geliyoruz. Şunu bilmek çok önemli. Günümüz tıbbının elinde akciğer kanseriyle savaşmak için gerçekten çok güçlü silahlar var.
Temelde 5 ana tedavi yaklaşımı var. Bunlar doktorların bu hastalığa karşı kullandığı ana stratejiler diyebiliriz. Gelin şimdi her birinin ne olduğuna kısaca bir göz atalım.
İlk ve belki de en bilinen yöntem cerrahi. Mantığı çok basit, kanserli dokuyu bir operasyonla fiziksel olarak kesip çıkarmak. Özellikle kanser başka yerlere yayılmadıysa, yani erken evredeyse bu yöntem gerçekten çok etkili olabiliyor.
İkincisi radyoterapi ya da halk arasında bilinen adıyla ışın tedavisi. Bunu kanser hücrelerine odaklanmış bir keskin nişancı gibi düşünebilirsiniz. Yüksek enerjili ışınlar doğrudan hedefe gönderiliyor ve kanser hücrelerini yok ediyor.
Gelelim kemoterapiye. Bunlar genellikle damardan verilen ve tüm vücuda yayılan güçlü ilaçlar. Radyoterapiden farkı ne? Kemoterapi kan dolaşımı yoluyla vücudun her yerine ulaşıyor. Yani kanser hücreleri nereye saklanmış olursa olsun onları bulup yok etmeyi amaçlıyor.
Ve işte son yılların en heyecan verici alanlarından biri hedefe yönelik tedavi. Bunlar adeta akıllı füzeler gibi çalışıyor. Her hücreye saldırmak yerine sadece kanser hücrelerinin taşıdığı o özel işaretleri tanıyor ve doğrudan onlara kilitleniyor. Bu sayede sağlıklı hücrelere çok daha az zarar veriliyor. Gerçekten de çok akıllı bir yöntem.
Ve son olarak immünoterapi. Bu ise tam bir oyun değiştirici. Bu tedavi kansere doğrudan saldırmıyor. Onun yerine vücudun kendi ordusunu yani bağışıklık sistemini harekete geçiriyor. Kanser hücrelerinin saklanmak için kullandığı kalkanları indiriyor ve bağışıklık sistemine işte düşman burada, saldır diyor. Vücudun kendi gücünü kansere karşı kullanması inanılmaz bir şey. Peki, yoğun tedavi süreci bitti. Her şey yolunda gitti. Şimdi ne olacak? Aslında her şey bitmiş sayılmaz. Aksine tedavi sonrası yaşam dediğimiz yepyeni bir dönem başlıyor. Gelin bu döneme bir bakalım. Bu yeni dönemde en önemli şey takip, takip, takip. Düzenli doktor kontrolleri, belli aralıklarla yapılan görüntüleme testleri ve tabii ki vücudunuzu dinlemeye devam etmek. Bütün bunlar sağlığınızı korumak ve olası bir sorunu en başındayken yakalamak için çok ama çok önemli. Sonlara doğru yaklaşırken bence en önemli bölüme geldik. Kontrolü elimize alabileceğimiz bölüme. Önleme ve harekete geçme. Peki biz ne atabiliriz?
İşte bu cümle belki de bugün duyacağınız en önemli şey. Tüm bilimsel verilerin, tüm istatistiklerin altını çizdiği gerçek bu. Akciğer kanserinden korunmanın bir numaralı yolu sigara içmemek. Eğer içiyorsanız bırakmak için atacağınız her adım kendinize verebileceğiniz en değerli hediye. Bu kadar net.
Ve bitirirken size en büyük gücü verecek konuya geliyoruz. Doktorunuzla olan iletişiminiz. Unutmayın, en iyi hasta, bilgili ve soru soran hastadır. Doğru soruları sormak, süreci yönetmenize yardımcı olur.
Size herhangi bir tedavi önerildiğinde işte cebinizde olması gereken 4 sihirli soru: bu tedavinin bana ne faydası olacak? Peki ya yan etkileri, dezavantajları ne? Başka seçeneklerim var mı? Ve son olarak bu tedaviyi olmazsam ne olur? Bu sorular bilinçli bir karar vermenizin anahtarıdır.
Ve son söz olarak bu cümle aslında her şeyi özetliyor. Lütfen unutmayın, tedavi sürecinde siz bir seyirci değilsiniz, takımın en önemli oyuncusunuz. Soru sorun, araştırın, anlamadığınızı tekrar sorun. Çünkü bu sizin hayatınız, sizin vücudunuz ve bu yolculukta sizin sesiniz her şeyden daha önemlidir.